Dedikodu.
Aa, aslanım benim.
Verimli Engin. Başarılı Engin. Gene çok çalıştı bu hafta. Ve karşı masanın kuşunu konuşturdum.
Ay gene mi biz, gene mi biz?
Hani siz dediniz ya Bülent Hanım. Bu adam çok değişti. Nasıl oldu?
Evet.
Hani karalar bağlıyordu, renkli giyinmeye başladı. Bilmem.
Yani kafası önünde kimseyle ilgilenmez.
Biraz. Bu adam daha önceden ne fındıklar kırmış, ne cevizler düşürmüş.
Aa.
Ya bir çekimden görüntü aldım.
Ne yapmış?
O zaman ne kadar böyle cirlop gibiymiş.
<laughs> Bülent. Engin beni bitirdi Bülent.
Çok ünlüymüş adam. Evet.
Ekibimize de vermişsin o görüntüyü.
Verdim hemen.
Sayın yönetmen ne oldu? Bu da mı gitti? Nereye kaçtı bu? Ah canım benim.
Aslında telefonumda çok daha güzeldi ama burada biraz dağılmış.
Ne şimdi bu fotoğrafı açıklayın.
Burada bir çekimde onlar çok ünlü birinin saçını yapıyor bakın.
Evet.
Buyurun Tayfun Bey.
E, şey bu berrak bu bize.
Evet.
Parlakmış o zaman değil mi?
Ne kadar önce bu?
Cillop.
Kaç sene önce?
iki bin sekiz.